İyi günler sevgili seyirciler. Gayrimenkul Analiz programına hoş geldiniz. Bu hafta iki konuğumuz var stüdyomuzda. Kılıç İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Kılıç ve Genel Müdürü Sayın Serdar Demir'le beraberiz. Hoş geldiniz programımıza. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Kılıç İnşaat İstanbul'un çok eski inşaat şirketlerinden biri.
Evet.
Şehir merkezinde yaptığı projelerle, özellikle Ataşehir'de yaptığı Japon evleri projeleriyle son dönemde biz sizi tanıyoruz. E, projeleri konuşmaya başlamadan evvel e, inşaat sektörüyle ilgili değerlendirmelerinizle e, programa başlayalım arzu ediyorum. Nasıl görüyorsunuz sektörü?
E, sektörü çok e, canlı görüyorum. Ancak e, iki bin on ikide tabii beklenen performans e, sağlanamadı. iki bin on üçten çok umutluyuz. E, sektörde gerçekten e, büyük isimler de var. Biz de onların yanında yer alıyoruz.
Evet.
Ve yeni bir konseptle yola çıktık, Japon evleri diye. E, bunu da e, yaygınlaştırmaya çalışıyoruz.
Peki son dönemde iki bin on üç ile ilgili daha ılımlı tahminler ön planlamaya, ön plana çıkmaya başladı. E, genel olarak baktığınızda işte son dönemde çıkan yasalar, K D V ile ilgili gelişmeler nasıl etkileyecek, satışları nasıl yönlendirecek sizce önümüzdeki dönemde?
Son dönemde çıkan yasalar e, olumlu olarak biz nitelendiriyoruz. Tabii K D V'nin e, K D V için olumlu olarak bakmıyoruz. Çünkü inşaat e, maliyetine yük getiriyor ve inşaatı yavaşlatacak bir e, çalışmadır K D V'nin arttırılması. Ama e, diğer yasalarda yabancıların mülk edinme yasaları olsun, kentsel dönüşüm yasaları olsun, inşaat sektörü için son derece faydalı, halkımız için de son derece faydalı yasalar olarak görüyoruz.
Peki e, mütekabiliyet yasasıyla başlayalım. Siz e, şehir içi daha çok merkezi projeler e, yapıyorsunuz. E, bu anlamda geçtiğimiz yıl e, satışlarınız oldu mu? Yabancı satışı yaptınız mı projelerinizde?
Evet, geçtiğimiz yıl e, yabancılara satışlarımız oldu. İşte İtalyanlar, Fin vatandaşı, Finlandiya vatandaşı ve Mısır vatandaşlarına yerler sattık. E, daha da talepler alıyoruz. E, yasanın çıkması ülkemiz için hayırlı oldu diye düşünüyorum.
Peki e, sizce daha neler yapılabilir? Sektör bu anlamda ilerlemesi için, e, yurt dışında tanıtılmamız için faaliyetler yapılıyor biliyorsunuz. E, Bakanlığın yapmış olduğu hem Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın hem diğer e, sektördeki derneklerin, kuruluşların yurt dışında e, tanıtım çalışmaları ve faaliyetleri var.
Evet.
Bunlara ilave olarak sizce neler yapılmalı bu sektörün gelişimi anlamında?
Biraz daha yabancıların mülk alımını kolaylaştırmamız lazım. Şu an yasayla bazı kolaylıklar getirilmekle birlikte daha önceki programlarda da söylediğim gibi askeri görüş ve diğer görüşlerin biraz zaman alması yabancıların ülkemize olan ilgisini biraz azaltıyor.
Çünkü insanlar aldıkları yerin tapusunu hemen almak isterler. Doğaldır bu. Dünyanın her yerinde bu tür alışverişler yapıldığında belge alınıyor. Bizde o biraz süreç alıyor. O da biraz sıkıntılı bir durum. Bunun düzeltilmesi lazım diye düşünüyorum.
Peki sadece e, tapu vermek yeterli mi? E, hani sadece tapu verip hadi size bu evi, evet.
Sadece tapuyla bitmiyor tabii. Siz, o, siz yabancıya güzel hizmet vereceksiniz. Yaptığınız inşaatların kalitesiyle bunu kanıtlayacaksınız ki o insanlar size yatırım yaptıklarından sevinç duysunlar. E, bunu yapmazsanız e, bu iş durur, ilerlemez.
Evet, oturma izni değil mi? E, yaşama e, hakkı da verilmesi lazım.
Oturma izni zaten alınmadan bu mülklerin edinilmesi mümkün değil. Oturma izni alanlar için zaten e, bu mülkler satışı gerçekleşebiliyor.
Evet, peki ee, önümüzdeki dönemde işte biliyorsunuz K D V yasası devreye girdi e, ve e, belli bir metrekarenin üzerindeki e, projelerde, dairelerde K D V oranı yüzde birden e, belki yüzde sekizlere, yüzde on sekizlere kadar e, artacak e, oranlar.
Hı hı. Evet. Evet.
Siz daha çok şehir merkezlerinde projeler yapıyorsunuz. Nasıl görüyorsunuz? Tüketici, vatandaş bunu e, nasıl algılayacak?
K D V'nin artması tabii ki inşaat sektörü için bir engeldir. Neden? Maliyetleriniz artıyor. Sonuçta e, bu parayı ödeyen son e, tüketici oluyor. E, bence makul olmalıydı K D V. E, ticari binalarda zaten K D V yüzde on sekiz. İşte yüz elli metreyi aşan binalarda zaten yüzde on sekizdi. Ama belli gelir düzeyinin e, statüsünde olan insanlarda, e, alıcılarda e, yüzde dört civarında olsaydı çok daha makul olurdu. Sonuçta devlet tabii ki vergisini alacak.
Bir şekilde değil mi?
Biz ona inanıyoruz. Devlet vergisini alacak ama yani sektörü durduracak şekilde olmamalı bu.
Sizce duracak mı satışlar belli bir oranda?
Yani yavaşlatıyor tabii ki.
Ama ilk etapta bu yıl bunu hissetmeyeceğiz galiba, değil mi?
Yavaşlatıyor. Yani tabii ki iki bin on üç öncesi ruhsatı alınanlarda bunu hissetmeyeceğiz ama iki bin on üçten sonra ruhsatı alanlarda maliyeti arttıran bir unsur olacak.
Stoklar satılıyor şu an, stoklar eriyor bir şekilde. Siz de yeni yapacağınız projelerde düşünüyor musunuz bunu? Fiyatlarınız artacak mı? Otomatik üzerine koyuyorsunuz değil mi?
Gayet tabii, yani sonuçta maliyetlere, e, maliyetle götürüyorsunuz işini. Maliyete göre kar koyup satıyorsunuz. Maliyetinizi arttırdığı zaman sizin de fiyatınız artacaktır doğal olarak.
Artacaktır. Peki. E, kentsel dönüşümle ilgili e, büyük bir yapılaşma var Türkiye'de.
Evet.
E, İstanbul başta olmak üzere işte ilk etapta altı buçuk milyon konutun yenilenmesi söz konusu.
Evet.
E, sizin de e, merkezi projeler yapan bir firma olarak bu tarz çalışmalarınız var mı? Kentsel dönüşümle ilgili projeler başladınız mı?
E, gayet tabii. Biz e, sonuçta bu sektörde olduğumuz için bizim ham maddemiz arsadır. Yani arsa kentsel dönüşüm adı altında olur. Farklı isimlerde olur. E, bunları alıp inşaat yapmak isteriz. Zaten amacımız bu.
Bununla ilgili çeşitli bölgelerde görüşmeler yapıyoruz. Henüz sonuçlanmamakla birlikte görüşmelerimiz devam ediyor. Olumlu sonuç alacağımıza inanıyoruz. Sonuçta insanlar riskli binalarda oturmak istemiyorlar. Yasa da tabii bunu kolaylaştırdı. Riskli binaların yıkımını ve yerine yenisinin yapılmasını kolaylaştırdı. Bir de üstüne üstlük hani emsal artışı verilebiliyor ada bazında eğer iş yapabilirseniz.
Evet.
O da sektörü canlandıracaktır diye düşünüyorum.
Hı hı. Ne gibi zorluklarla karşılaşıyorsunuz?
Zorluklar şöyle, tabii çok fazla malik olunca arsalarda onlarla anlaşmak biraz zor. Ancak nasıl aşılabilir diye düşünüyorum bunu. Hani hak sahipleri bir tüzel kişilik oluşturabilirlerse, ki bu bir kooperatif olabilir, bir şirket olabilir. Tapularını tek bir kooperatif veya şirket adına toplarlarsa o zaman onlarla iş yapmak daha iyi olacağına inanıyorum. Daha kolay olacağına inanıyorum. Zaman kaybını ortadan kaldırma açısından.
Peki kentsel dönüşüm çerçevesinde konutlarını yenilemek isteyen vatandaşlara başka neler önerirsiniz? Nelere dikkat etmeliler?
Bir kere tabii çalışacakları firmayı çok iyi seçmeleri lazım. Firmanın deneyimine bakmaları lazım.
Hı hı.
Yaptıkları, daha önce, daha geçmişte yaptıkları işlere bakmaları lazım. Çünkü iştir insanın aynası, lafa bakılmaz diye bir söz var.
Hı hı. Hı hı.
Bunlara dikkat etmeleri lazım. Firmanın yaptığı işlerin kalitesine, zamanında teslim edip etmediğine gibi konulara dikkat edilmesi lazım diye düşünüyorum.
Peki e, firmalara dikkat etmeleri lazım dediniz. E, biliyorsunuz e, şu an sektörün gündeminde e, maketten satış e, konuşuluyor.
Evet. Evet.
İşte buna belli kıstaslar getirilecek, belli e, satışların evet e, kısıtlamalar getireceği yönünde e, bilgiler var.
Engeller, kısıtlamalar.
Buna nasıl bakıyorsunuz? Nasıl olmalı sizce e, maketten satış?
Maketten satış yapmak bütün inşaatçıların arzusudur, isteğidir. Çünkü ürününüzü ortaya koyuyorsunuz. Başlamadan pazarlamaya çalışıyorsunuz ve size kaynak akmaya başlıyor. İnşaat tabii ciddi paralar tüketen bir yatırımdır. Dolayısıyla buna ihtiyacı var insanların. Ama bunu tabii kötü anlamda kullanmamak gerekiyor. Buna da bazı sınırlamaların, sınırlamaların getirilmesi gerekebilir. Çünkü sonuçta piyasa size açık çek veremez, yani açık çek olmaz.
Evet.
Bir sınırlama getirilmesi lazım diye düşünüyorum. Ama bu sınırlama nasıl olmalıdır? Onu ayrıntılarıyla düşünmek lazım. Yani sektörü de kırıp dökmeden.
Ee, evet değil mi? Yani sonuçta e, sektörün belli bir oranda e, çoğunluğu maketten satışla dönüyor değil mi baktığınızda?
Gayet tabii. Tabii ki. Yani istihdam yaratan bir sektör. Bilindiği gibi inşaat sektörü Türkiye'de gerçekten istihdam yaratıyor. Sanayiyi işleten bir sektör. Yüzlerce kalem mal Türk sanayisi tarafından yapılıp inşaat sektörüne satılıyor. Sonuçta bu sektörün işlemesi lazım. Yani devlet de bundan ciddi vergiler alıyor. Yani başta harçlar olmak üzere, daha sonra emlak vergileri, tapu harçları, K D V, Devlet için önemli bir sektör.
üç yüz sektörü, üç yüz sektörü harekete geçiren, e, tetikleyen, e, ekonomiye böyle bir ivme katan bir sektör, e, konut sektörü baktığınızda.
Gayet tabii. Evet. Evet. Aynen.
E, bu anlamda da sektörün önünün açılması ve e, engellerinin kaldırılması için e, her şeyin yapılması gerekiyor, değil mi?
Gayet tabii. Gayet.
Peki, e, siz iki bin, iki bin on üç yılında yeni projelere başlıyorsunuz. Japon, Japon evleri projelerinizi biliyoruz. E, Japon evleri olarak sizleri biz tanıdık basından, e, bu şekilde yer aldınız.
Evet. Evet.
E, ve yeni projelerle de devam ediyorsunuz. Neden Japon evleri? E, neden böyle bir isim kullandınız?
Japon evleri neden kullandık? Dünyadaki ekonomik kriz, Avrupa'daki ekonomik kriz sonrası iki yıl önce biz büyük evler yapıyorduk zaten. Büyük evleri satmada zorlanıyorduk. İnsanların da çok fazla büyük evlere ihtiyacı olduğunu da düşünmedik açıkçası. Küçük evler yapalım, küçük metrekareli evler yapalım. İnsanlar kendilerine yetecek kadar olanını satın alsınlar, daha az para ödesinler. Daha az eşya koyarak, daha az aidat ödeyerek bunlar da yaşasınlar diye düşündük. Bu şekilde yaşayan toplumda, hani küçük evlerde, küçük ofislerde yaşayan toplumda dünyada Japonlar olduğunu biliyoruz. Onların projelerini inceledik, yaşam standartlarını inceledik ve buna karar verdik. Ve çok da ilgi gördü. Yani Ataşehir'de, Haliç'te birinci projemiz çok kısa sürede satıldı ve teslime hazır hale geldi. Akabinde diğer projelerimizi de devreye soktuk. Yine Haliç'te beş projeye çıktık. Bundan sonra da tabii yapacağımız birçok proje var ve aynı isim adı altında bunu sürdürmeyi düşünüyoruz.
Peki, e, Japon evlerin en büyük özelliği nedir? E, ilgi görmesinde?
Küçük olmaları başta, başta küçük olmaları. Devamında işte Japon mimarisinde kullanılan hani kapıların sürgülü olması, işte daha sonra eşya konacaksa eğer işte alçak koltukların kullanılması gibi değişik şey tarzlar var. O tarzları daha sonra projelerimizde hepsini yansıtmak istiyoruz. İşlevsel mobilyaların kullanıldığı projeler bunlar.
Hı hı.
Bu şekilde sürdürüyoruz işimizi.
Peki, e, projenin e, sanıyorum Ataşehir'de bir proje e, yaptınız. E, bunun dışında nerelerde Japon evleri var?
Evet. Ataşehir dışında Haliç'te, Sütlüce'de beş tane projemiz var.
Hı hı.
Bunların çoğu ticaridir. Yani ofis, home office niteliklidir. E, oturduğunuz zaman karşınızda Haliç manzarasını görebilirsiniz. Kapanmaz Haliç manzaralıdır.
Evet.
Ulaşım açısından son derece değerli bir yerdir.
Hı hı.
E, şu an iş yaptığımız yer. Yanı başımızda kongre merkezi, işte Hilton Oteli, çeşitli otel grupları, üniversiteler olan bir bölgedeyiz.
Hı hı. E, bölge olarak da gerçekten çok keyifli bir bölge e, seçmişsiniz.
Evet.
Hep şehir merkezinde mi proje üretiyorsunuz?
Bizim projelerimiz şehir merkezinde olmak zorunda.
Hı hı.
Sonuçta tek yaşayan insanlar, yalnız yaşayan insanların, öğrencilerin, yabancıların e, kalabileceği yerler olacağı için şehir merkezinde olmalı, ulaşımı rahat olmalı, çarşıya, pazara, hastaneye, üniversiteye yakın olmalı diye biz şehir merkezlerini tercih ediyoruz.
Evet, şehir merkezlerinde daha küçük, kompakt, her şeyin elinin altında olacağı projeler ürettiniz.
Evet.
Peki Serdar Bey'e dönmek istiyorum ben de biraz. Serdar Bey, projenize ilgi nasıl? Vatandaş Japon evlerini sevdi mi?
E, Japon evlerini biz e, zaten e, dünyadaki ve Türkiye'deki ekonomik şartları ve e, düşünerek e, oluşturmuştuk. E, böyle de bir ihtiyaç halkımız tarafından varmış. Çünkü özellikle yatırımcılar e, çok büyük ilgi gösterdiler. E, genelde e, geçen seneye bakıldığı zaman yüzde onlar e, seviyesindeki yatırımların, yıllık kazancı yüzde on olan yatırımların e, olumlu olduğu düşünülürken biz e, Japon evler kapsamında e, on sekiz aylık sürede e, yatırımcılarımıza yüzde seksen kazandırdık. E, bu da tabii e, onların ilgisini oldukça çekti ve satışlarımız e, geçen senenin şartlarına rağmen e, oldukça iyi seviyede seyretti.
Kaç konut yaptınız bugüne kadar Japon evleri adında?
E, şu anda e, bizim e, Ataşehir bölgesinde yetmiş iki tane e, konut e, artı bir dükkanımız var. E, Sütlüce bölgesinde de e, yüz on beş e, daire, on dört dükkan var. Bunlardan e, Japon Evler Ataşehir projesi teslim aşamasındayız tamamını.
Hı hı. Hı hı.
E, Ataşehir e, Sütlüce'de olanın e, kırk dört tanesini dairelerden teslim etmiş bulunmaktayız. Son aşamadayız.
Bunlar butik projeler değil mi? Tek tek Sütlüce'de yaptığınız. Tek bir projede yüz on beş daire değil, birkaç projede, birkaç binada yaptınız.
Evet, birkaç binada, beş projede e, bu rakamları yakalayabildik.
Hı hı. Beş projede. Hı hı.
Çünkü o bölgelerde e, arsa üretmek oldukça zor.
Zor değil mi?
E, artı maliyetleri de farklı. E, dolayısıyla biz etap etap ancak e, orada e, Japon evleri yayabildik. E, inşallah hedefimiz e, aslında bir seferde iki yüz elli üç yüz adet gibi rakamları yakalamak hedefimiz.
Hı hı. Ataşehir'de satışlarınız devam ediyor mu? Bitti mi oradaki projenizin satışları?
Şimdi Ataşehir projemiz finans merkezine çok yakın bir noktada e, olduğu için o da hızlı bir şekilde satışlarını tamamladık. E, biz e, yatırımcılar ve müşterilerimize e, avantaj sağladığımız için e, satış aşamasında rakamlarımız oldukça e, iyi oluyor.
Nedir mesela ortalama fiyat skalanız?
Mesela Ataşehir projemizde metrekare fiyatları üç bin üç bin beş yüz lira bölü metrekare arasında e, değişti. Fakat bizim bu Japon evler kapsamında sosyal imkanlarımız da çok fazladır.
E, kapalı havuz, kapalı garaj, e, fitness, sauna gibi e, tüm aktivitelerde projemizde vardır.
Hı hı.
E, bunlar e, küçük yatırımlarla alınmasına rağmen e, kiraya verdiğiniz zaman da yüksek e, kira getirileri oluyor. E, otuz iki metrekare, otuz üç metrekarelik bir e, bağımsız bölümün sekiz yüz lira e, ay, aylık kira getirmesi var.
Getirisi var söz konusu.
E, bu da tabii şöyle bir şey geliyor sonuçta. Siz yatırımınızı e, on yıl gibi bir sürede e, geri döndürmüş oluyorsunuz kira geliriyle. E, bu da büyük bir avantaj tabii ki.
Peki e, çok iyi bir prim yaptığını söylediniz yatırımcı anlamında. E, proje bitmek üzere. E, bu aşamadan sonra ileriye dönük nasıl bir prim öngörüyorsunuz? Yani bölgedeki fiyat dengesi nedir? Sizin projeniz e, nereye çıkabilir? Hangi zaman diliminde?
Şimdi e, Japon Evleri Ataşehir projesinde e, zaten bölge gelişimini sürdürüyor. E, finans merkezi e, daha da bir e, tamamlandığı zaman artı e, bizim projemizin e, bir ana bağlantı yolu var. Özellikle o bağlantı yolu da bağlandığı zaman e, bizim projemiz e, şu anda kazandırdığından daha fazla, yani daha da fazla üzerine koyacağını düşünüyorum. E, dolayısıyla Japon Evleri Ataşehir projesi e, oldukça rentable bir proje. E, Sütlüce Haliç bölgesine geldiğimiz zaman e, oraya söyleyecek zaten hiçbir şey yok. Çünkü oldukça güzel yatırımlar var. E, çok güzel projeler var. E, turistik amaçla da gelişen bir bölge. E, eğitimsel açıdan üniversitelerin yoğunlaştığı bir bölge. E, ulaşımsal açıdan e, Beşiktaş'a dört beş dakikada gittiğiniz, Şişli'ye iki üç dakikada gittiğiniz, Beyoğlu'ya istediğiniz gibi ulaştığınız, e, şimdiki Leonardo da Vinci Köprüsü yapılacak.
Evet.
E, Eyüp tarafına e, bir köprüden, yaya köprüsünden geçebildiğiniz, e, Vialand diye yine bölgeye e, Disneyland gibi yatırımlar da var.
Yeni bir yatırım var. Evet.
E, onlara da çok yakın olacaksınız. E, sahil alanlarında rekreasyon alanları var yoğunluklu. İstediğiniz gibi yürüyüş yapabiliyorsunuz. E, balık tutanlar dahi e, görebiliyorsunuz rahatlıkla. E, dolayısıyla e, Haliç e, zamanla çok daha popüler bir hale gelecektir ve İstanbul'un sayılı noktalarından biri olacaktır kısa zamanda.
Haliç e, geriye dönüp baktığınızda Osmanlı döneminde zaten İstanbul'un en gözde yerlerinden biriymiş. E, önümüzdeki dönemde de e, o özelliğine tekrar e, kavuşacak gibi gözüküyor, değil mi?
Kavuşacak tabii. Tabii şu an başladı kavuşmayı.
O bölgede e, yeni projeler var mı? Yeni yerler var mı yapabileceğiniz?
Var tabii ki. Tabii ki. Yeni e, tasarılarımız var.
Hı hı.
E, şu an üzerlerinde çalışıyoruz.
Evet. Bölgede biraz arsa bulmakta da sıkıntı var, değil mi?
Tabii yani bölgede irili ufaklı arsalar var.
Sektörde nasıl görüyorsunuz? Sıkıntılarınız neler?
Çok büyük arsalar yok. Ancak birkaç tane eski yapıyı alıp e, yıkıp ancak birleştirip de e, düzgün bir alan oluşturabiliyorsunuz.
Evet.
Bu da kolay olmuyor tabii, zor oluyor.
Hı hı. Konut üretirken en büyük sıkıntılardan biri değil mi?
En büyük sıkıntı tabii bu eski İstanbul dediğimiz bölgelerde daha küçük parseller iki yüz metre, yüz yetmiş beş metre, yüz yirmi beş metre.
Arsa.
Hani size en az bin bin beş yüz metre yer lazım.
Hı hı.
Onu tabii sağlamak için çok uğraşıyoruz.
Doğru. Serdar Bey, peki butik projeler yapıyorsunuz e, Haliç'te.
Evet.
E, oradaki sosyal e, imkanları nasıl çözüyorsunuz? Neler var mesela Haliç'teki projelerinizde? E, sosyal alan verebiliyor musunuz?
E, tabii ki şimdi şöyle söyleyeyim. E, öncelikle bu noktada Kılıç İnşaat'tan da bahsetmek isterim. E, firmamız bin dokuz yüz seksen beşte İstanbul'da kurulmuş bir firmadır. yirmi sekiz yıllık bir deneyimi olan, özellikle de binalar konusunda uzmanlaşmış bir firmadır. Ve daha evvel yapmış olduğumuz projeler özellikle site projeleri idi.
Hı hı.
Tabii biz bu site, e, projeleri kapsamında zaten bu tür aktivitelere, e, çok önem vermiştik.
Hı hı.
E, şimdi de, e, Japon evler kapsamında, e, aynı şekilde bu imkanları, e, resmen bir sitede sahip olmuş olduğunuz imkanları, e, Japon evler Haliç'te de, e, Japon evler, e, ve Japon evler home office'ler, e, projelerimizde, e, yine sahipler.
Hı hı. Bölgedeki projeleriniz ofis özelliğini de mi taşıyor aynı zamanda?
Şimdi, e, Japon evler diye biz genel bir tabir kullanıyoruz ama aslında bizim şu anda yapmış olduklarımızın büyük bir kısmı Japon home office'lerdir.
Haliç'tekinden bahsediyorsunuz herhalde
Evet.
Haliç'tekinden, evet, Haliç'tekilerin.
değil mi? Hı hı.
E, home office, e, kullanımı bizim için işte bu Japon, e, evler kapsamında en önemsediğimiz konu odur.
Hı hı.
E, bunlar, e, Beyoğlu Belediyesi'ne bağlıdır biliyorsunuz. E, Beyoğlu Belediyesi'nin, e, büro, e, tapuları, e, aslında en değerli tapu grubuna giriyor.
Evet, evet.
E, bunların sistemsel açıdan baktık, baktığınız zaman büro olmalarından dolayı içlerinde mesela, e, yangın söndürme sistemlerinden tutun, e, otomasyon, otomasyon yapılarına kadar, e, içinde barındırıyor, e, binalarımız.
Evet. Peki talep nasıl? Yani trend haline geldi biliyorsunuz artık ofis e, projeleri. E, siz de işte o bölgedeki projelerinizi ofis olarak e, yapmışsınız.
Evet.
E, sizce bir gösterge mi? E, A sınıfı ofise ihtiyaç mı var Türk İstanbul'da baktığınızda?
E, e, şimdi şöyle söyleyeyim, e, Türkiye gelişen bir ülke. Gelişmenin olduğu yerde de, e, yabancıların da tabii ilgisi artıyor. Bir de bu derecelendirme, e, kuruluşları Türkiye için yatırım yapılabilecek bir bölge, e, sinyalini verdikleri için, e, yabancılar da tabii, e, ülkemize rağbet gösteriyorlar. E, bunlara da İstanbul'da dahi, e, imkan, e, kaliteli imkan verecek ofis sayısı az. Dolayısıyla A plus dediğimiz ofisler, e, oldukça, e, rağbet görecektir ve ihtiyacı da var piyasanın. E, dolayısıyla bence ofisler, e, önemlidir ve bazı biliyorsunuz yabancı firmalar yine e, Orta Doğu'ya olsun, e, Rusya'ya olsun İstanbul üzerinden e, ulaşıyorlar.
Evet.
E, dolayısıyla da onların bu ilgisi olduğu sürece her zaman bu ihtiyaç.
Evet, Uluslararası Kredilendirme Kuruluşu geçtiğimiz ayda zaten Türkiye'nin notunu yükseltti ve bunun akabinde de e,
Evet.
Evet.
olumlu gelişmeler bekliyoruz. Peki e, marka kent olmak e, İstanbul için gerekli mi? E, bir ihtiyaç mı sizce bu gelişmelerin ışığıyla?
E, İstanbul e, şu andaki haliyle aslında olması gerekenden çok uzak bir noktada. Fakat e, bu biliyorsunuz afet yasası ile birlikte e, İstanbul'un çehresi değişecek ve e, İstanbul e, yıllar boyunca, tarih boyunca tüm e, yani yabancıların ilgisi halinde olan e, bir kent, herkesin hayali olan bir kent ve bence e, belirli bir zaman içerisinde, ki bu aslında kısa bir süre değil, çünkü e, İstanbul'daki biliyorsunuz çarpık yapılaşma oldukça yüksek olduğu için, fakat e, ben inanıyorum e, bir yirmi yıllık bir süreçte İstanbul'un çehresi kendine yakışacak bir hale gelecektir.
Evet. Evet. E, finans merkezi değil mi? Bunların başında İstanbul'un marka kent e, olmasında e, başta değil mi?
Tarihi, tarihi dokusu, her şeyiyle İstanbul zaten açık hava müzesi gibi.
Dokusu. Evet, evet. Peki e, Ahmet Bey, konut almak isteyen izleyicilerimize önerileriniz olacak mı?
Gayet tabii konut almak isteyen izleyicilerimize önerim bizim projelerimizi bir kere tercih etmeleri. <laughs> Çünkü kazandırıyoruz biz gerçekten. Yani çok çok para, fazla para bağlamadan yüksek e, kar elde edebiliyor insanlar.
Hı hı, hı hı.
E, projelerimiz şehir merkezinde olduğu için, güzel yerlerde oldukları için tercih edilmesini isteriz. E, bunun gayet tabii ulaşım çok önemli.
Ulaşım çok büyük önem taşıyor değil mi?
E, bunun dışında da yani kimden yer alıyorlar, hangi firmadan alıyorlar bunu iyi araştırmalar lazım. Geçmişi nedir, ne yapmıştır diye incelerlerse daha hayırlı olur diye düşünüyorum.
Peki e, programımıza katıldınız. Çok teşekkür ediyorum. E, yeni programlarda e, yeni e, projelerinizle e, tekrar e, beraber oluruz diye umuyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Sevgili seyirciler, bu haftaki programımızın da sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yeni konuklarımızla görüşene dek hoşça kalın.